Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Yeni balıklarımız geldi. Çok fazla değil ama yine birkaç çeşit elimde olmayan türlerden ekledim. Zaten artık <laughs> o kadar çok türümüz var ki olmayan az tür olduğu için çok yüklü miktarda balıklar gelmiyor. Azar azar olmayanlardan ekliyoruz. Hayalet balıklarımız 8 adet hayalet balığı ekledim. 5 tane vardı, hatta 4 tane kaldı elimde de. 8 tane daha ekledim. Buz balıklarından 10 adet ekledim. Bunlardan da 5 tane var şu anda elimde. İçi görünen transparan balıklar. Gardneri Killifish. Sadece bir adet dişi kalmıştı elimde. 3 erkek, 2 dişi daha ekledim. 3 çift yapmış oldum yani elimdekilere. Şu elimde kalan dişi zaten gidip gidip diğerlerinin yanına gidiyor. Gardnerler de çok güzel oluyor görseli. Diğerlerine alıştıktan sonra tekrar video çekerim zaten sizlere. Orada güzelce gösteririz. Burada başka bir şey var mıydı? Burada yok. Şuradan devam edelim. Yakut tetrazonlar geldi. Bunlardan hiç kalmamıştı elimde. Boyutları da çok güzel. Bendeki kaplan ve gold kaplanların yanında bayağı iri kaldılar. Güzel boylular. Kalem tetra da kalmamıştı elimde. Bunlar da güzel iri boyda geldi. 20 adet de kalem tetra ekledik. Dwarf Neon gökkuşaklarından sadece bir adet kalmıştı elimde. Onlardan da bulmuşken 15 tane daha ekledim. Normalde pek sık gelmeyen türler. Bende kalan şu. Bendekiyle diğerlerinin boyutları çok farklı tabii ki. Artık bunları da Artemia ile besleyip büyüteceğiz. İri boyda Albino Pangasus denk getirdim. 5 tane bunları ekledim. Benim elimde var ama bunlar küçük. Bu 5 taneyi özellikle güzel boyda olduğu için ekledim. Bir de dışarıda iki türümüz daha var. Silver Moli'ler. Bunlar da güzel iri boydalar. Ve bir de ay kuyruk Black Moli'ler var.
Can doğuranlar dışarıda olduğu için onlar da dışarıdaki yerlerini alacaklar. Şimdi su ısıları eşitlensin. Balıklarımızı salalım. Ondan sonra videonun devamını sizlere gösterelim. Bir de burada ciklet yavrularımız var. Ben balıkları almaya gittiğimde Cüneyt abi cikletlerin içinde ağzında yumurta olan, ağzında yavru olan balığı yakalamış, kusturmuş. Sarı prenses yavrularımız da var hobihanemizde artık. Frontoza yavrusundan sonra bunları da şu küçük akvaryumlara koyacağım. Sarı prenses yavrusu da büyüteceğiz. Hazır konusu gelmişken şuradan frontoza yavrularımıza bakalım. Bunlar <laughs> 2-3 gündür ben bunlara bakmıyorum. Sadece yem veriyorum ama büyümüşler sanki. Biraz daha büyüyünce ayrı bir akvaryuma alacağız bunları. O yani sürekli bir şeyler devam ediyor. Yeni gelenler yerlerine alıştı. Yeni gelenleri göstermeden önce şu Mellini Corydoras grup halinde takılmaya başladılar. Çok güzel bir görsel ortaya çıktı. Onu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Corydoras böyle birlikte yüzmeleri gerçekten şahane bir görüntü oluşturuyor. Zaten Corydoras sevenlerin de en büyük hoşuna giden görüntü bu. Hemen şöyle buz balıklarımızı gösterelim. Hepsi birlikte takılıyor. Bunların da olayı bu. Sürü halinde birlikte durmaları. Hayaletler çılgınca her yerde takılıyorlar. Onlar da alıştı. Sonracığıma yeni gelenlerde Gardneri kilifişlerimize bakalım. Onlar da renklerini almaya başladılar. Güzel iri bir erkek. Şu gelen dişisi. Biraz sert bir balık. Bazı kilifişler hep birlikte yaşıyor ama bunlar biraz sert. Özellikle tavus kuşu gobiler de sert olduğu için onları aynı yere koydum. Sonracığıma yeni neler gelmişti. Şöyle bakmaya devam ediyorum. Nereye? Tetrazonlar var. Yakut tetrazonlar. Klasik tiger kaplanlarla, albino kaplanlarla uyum içindeler. Bazen sadece bak şu anda olduğu gibi yakutlar birlikte takılıyor. Yakutlar sola gidiyor, diğerleri sağa gidiyor. Tam bir uyum başlayamadı.
Kalem, Golden Kalem tetralarımız güzelce renklerini almaya başladılar. Güzel bir erkek. Bunlar da genelde birlikte takılıyorlar. Albino Pangasus'larda bir sıkıntı yok zaten. Onlar her daim yüzmeye devam ediyorlar. Bizim küçüklerle zaten bir sorun yaşayacak durumları da yoktu. Dwarf Neon gök kuşakları. Küçükler biraz. Büyüteceğiz biz onları. Onlar da güzel renklerini almaya başladı. Kırmızı kuyruklar, parlayan mavi bir vücut. Bitkili bir akvaryumda her daim daha güzel görünüyorlar tabii ki. Böyle cama cam boş bir akvaryumda en fazla olabileceği bu. Burada yeni bir şey başka yoktu. Dışarıda mollerimiz var. Black moller ve silver moller. Onlar da büyük bir akvaryumda ay black moller takılıyorlar. Kocaman akvaryumun her yerinde 30 tane balık. Hiç yokmuş gibi görünüyor tabii ki. Silver moller biraz daha iri. Bir de onlar daha göze görünüyor. Beyaz beyaz olunca. Bazıları mellifera gibi üst yüzgeçleri uzun. Açtıkları zaman güzel bir görsel oluşuyor. Yavru cikletlerimize bakalım. Karides ve lepisteslerle birlikte takılıyorlar. Tabii ki ilerleyen aşamalarda hem lepistesler hem karidesler için sıkıntılı bir durum oluşabilir ama şimdilik başka akvaryum olmadığı için onları buraya aldım. Sarı prenses yavruları. Büyüdükçe onlara bir yer bulup ayıracağız. Bir de 2 adet büyük Pangasus geldi. Onları da bu akvaryuma attım. Rahatça yüzüp rahat rahat takılsınlar diye ama onlar da öyle bir köşede takılıyorlar. Yem attığım zaman öbür tarafa geliyorlar da bunların daha alışma süreci bitmedi. Hala bir akvaryumu tanımaya çalışıyorlar. Bu arada büyük makrakantımızı dışarıda yakalamışken hemen onu da bir göstereyim sizlere. O ikisi de dışarıda. İki dev makrakanta yukarıdalar, dışarıdalar. Bunlar bizim büyük makrakantalarımız. Evet, bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Büyük dev albino leopar vatozla videoyu sonlandıralım.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler arkadaşlar.